Milan forması giyen milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu ikinci kez babalık sevinci yaşadı. 27 yaşındaki ünlü oyuncu ikinci kez baba oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Milan forması giyen milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu ikinci kez babalık sevinci yaşadı. 27 yaşındaki ünlü oyuncu ikinci kez baba oldu. A milli takımın Twitter'dan paylaştığı mesajda, ikinci kez baba olma mutluluğunu yaşayan milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu ile eşini tebrik eder, yeni dünyaya gelen Ayaz Bebek ve Lia ile birlikte mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir ömür dileriz denildi. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu ise sosyal medya hesabından şu paylaşımı yaptı: "Hoş geldin canım oğlum Ayaz" ifadelerini kullandı. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum, Allah analı babalı büyütmeyi nasip etsin. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.